Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Build Battle oynuyoruz. Yapı yapı kapışmaları oynuyoruz. Birinci bölümde. Direkt gelen şeye bakar mısınız? Bald Beagle diyor. Kel, kel kartal. Ben kel kartal nasıl yapabilirim ki hemen? Manyak manyak iş yapıyorum. Zamanım da kalmadı zaten. Büyük ihtimal kaç e, şey olur. E, kar kar lazım. Kafası beyaz olur bunların, değil mi? Bunların kafası beyaz olur. O yüzden e, ilk önce gagasını mı yapsam, beyazlığını mı yapsam, dur ama turuncu da ayağını yapsam desem. üç otuz bir zamanım kaldı, ben nasıl yapacağım bunu? Bilmiyorum. O zaman ilk önce ayaklarını çıkayım ben. Bu bir ayağı olsun. Tamam mı? Bu da ikinci ayağı olsun. Çok güzel oldu. Yemin ediyorum çok güzel oldu. İlk önce daha sonra şeyini yapacağız. E, vücudunu yapayım. Vücudunu yapayım. Vücudunu. Ah. E, bu ayakları bunu tutar mı? Tutar herhalde. Biraz kız kısmı biraz büyük olması gerekiyor. Büyük ihtimal. Kel kartal nasıl yapayım ben? Manyak manyak. O kadar build yapıyorum. Da kel kartal gerçekten zorlayıcı olsa gerek ama şu üç dakika içinde iyi bir şey çıkartmayı inşallah umuyorum. Ee, bu kıçı olsa desek daha sonra bunun kanadını nasıl yapabiliriz? Bunun kanadını geriye doğru mu yapsam şöyle? Şöyle ki şöyle ki yaptığımızda aa güzel durdu aslında. Güzel durdu ha. Bir dakika dur. O F C olacak galiba. F C O. Ya da F C olmayacak. Ha, bir tane daha yapmamız gerekiyormuş. Şöyle yapsak. Hop diye böyle yapsak. Gerçekten ee, olmadı. Evet. Evet, harika olmadı gerçekten. Ee, burada bir hata mı var? Neyse. Aa, burayı uzatmamışım ben. Bir dakika. Tamam. Mis gibi oldu şimdi. Güzel. O şeyi e, ayağı olsa, bu kuşları olsa. Ben bunu nasıl yapacağım? Dur, ön tarafı yapayım kafasını bari o zaman. Kıçı çoğaltayım. Bunu ön taraf oldu yanlışlıkla. <laughs> Ben buraya arka şey olarak, olarak düşünmüştüm ama olmadı. <laughs> Neyse, arkası böyle olsun. Ah, kafa kısmı çok güzel. Kafa kısmını kardan yapacağım ama çok zor olsa gerek. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama kafa kısmını da hemen çözelim bakalım. Şöyle yapalım. Biraz aşağı gelecek şekilde. Şöyle yaptığımızda umarım bir şeyler çıkar. Ee, kafa biraz acayip oldu. Biliyorum. Kafa biraz acayip oldu.
Kartal görse der bu benim kafam mı? Bu neyin kafası der kartal. Kartal der ki bu benim neyin kafası bu der. Kartal kafası. Aslında güzel de oldu ha. Bir kat daha çıksam herhalde. Herhalde biraz daha bir şeye benzeyecek diye düşünüyorum. Umarım benzer. Ee, sarı yünle gagasını yapmayı düşünüyordum ama bunun gagasını yapmak zor olsa gerek. Bir dakika. Şöyle yapsak. Ee, o nasıl gaga? Evet. <laughs> Lan. Buraya gözünü koysam böyle. He, buraya gözünü koysam alt, alt burada bu sefer çok şey kaldı. Aa, güzel oldu aslında. Bir dakika. Harbi güzel oldu ha. E, sorun ne? Sorun biraz şuraları şey yapmak. Götü biraz toplamak lazım. Göt tam iyi olmadı bence. Götü biraz topladık. Ee, <laughs> ördek, ördek kartalı oldu bu. Ördek kartal. Ördek kartalı nedir ya? Bir dakika. Aha. Bacakları sağlamlaştıralım değil mi? Bu hatalardan biri bu bence. Anam bacak kaldı. Bacak kaldı. Hadi. Oraya da koy. Allah kahretsin. Allah kahretsin. <laughs> Tek bacağı yamuk oldu. Bu ne lan? Nerede Eagle Miggle göremiyorum ben. Süper pop veremedim. Neymiş? Ee, bu ne lan? Boka benziyor bu. Süper poop. Ben hiç beğenmedim. Bald Eagle böyle mi yapılıyor? Yoksa ben mi anlamadım? <laughs> Bu ne birader? Abi şaka mısınız ya? Tasarımdan yoksun insanlar. Bu ne abi? Soru yazmış bir de. Bu ne? Kimse bir şey yapamamış la. Ya da ben yanlış anladım bilmiyorum ama. Bald Eagle kel kartal değil midir? Kel kartal olması lazım. Sen de git. Bu ne ya? Nasıl kellik bu? Hiç beğenmedim. Harbi hiç beğenmedim. Bu nedir birader ya? Saçma sapan iş yapıyorsunuz ha. Hah, bu biraz benziyor gibi. O kafayı nasıl yapıyorsunuz lan? Biri söyleyebilir mi? Aa, nasıl yapıyorsunuz? It's okay demiş. Ben poop veriyorum. Benimki daha güzel olduğu için. Bu nedir böyle? Aa, bu fena değil. Bu fena değil. Ee, buna good mu desem? Ok, ok veriyorum buna. Buna yapacak bir şey yok. Yani fena değilmiş. Bu ne yapmış? Oo. Oo, güzel duruyor ama bu şey değil. Kartal değil.
Ok verdim. Good verecektim yanlışlıkla. Olmadı ama e, hoştu. Bu ne ya? Süper poop. Hemen yazalım. Best. Hemen best yazdım. <laughs> Çok güzel olmuş gerçekten. Bu da benimki. Bu da benimki arkadaşlar. Umarım beğenirler. Merak ediyorum nasıl beğen-, beğenecekler mi? Kaç puan verecekler hiç bilmiyorum ama. İlk üçe girersem iyidir yani. Bakayım. İlk üçe girdim. <laughs> Üçüncü sırada oldum. Gerçekten eh iyiydi yani. Bu mu birinci oldu? Daha dalga mı geçiyorsunuz? <laughs> Adamlara bak ya. <laughs> What the fuck yazmış biri. Haklı. Yani what the fuck yazan. Yani bu nedir ya abi? Neyse dur bir tane daha denesek. İyi, deneyelim deneyelim. Nerede Build Battle? Build Battle Solo. Gir anasını satayım gir. Gir hadi başlayacak bakalım bize ne verecek. Çok merakla bekliyorum. Durun mesaj atmayın. Kızlar mesaj at. Bakalım ikinci kısımda ne gelecek? Çok sabırsızca bekliyorum. Acaba ne gelecek? Çok saçma bir şey gelmesin. Neymiş? Summer mı? Daha neler? Summer dedi ya. Yaz dedi resmen. Ben bunu nasıl yapabilirim lan? Yaz temas, yaz temasını işleyeceğiz ha. O da güzel. O da güzel. O zaman yapacağımız şeylerden biri. Kanalda nasıl yaptığımı hatırlamıyorum cidden ama. Tıt tıt tıt. Aa, bunlarla olmaz. Bir dakika. Basamak vardı değil mi? Bizde meşe ağacı basamağımız vardı. Onları şöyle yapsak. Ee, buraya ne yapabilirim? Bunu yapabilirim. Evet. Hmm, güzel oldu. O zaman şu arka tarafını mı? Yok, yanına yapalım. Yanına yapalım. Biraz yok, bu kadar uzun olmayacak tabii ki. Heh. Şezlong gibi dursun bu. Bir şemsiye çıkmamız gerekiyor. Onun için çit. Çitle çıkayım ben o şemsiyeyi. Şemsiye nerede olur? Burada olur büyük ihtimal. Bu ne lan? Nasıl çit sorması ayıp. Bir dakika, çit kapısı mı lan bu? <laughs> Çit kapısıymış. Ben de diyorum. Nasıl çit? Tıt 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 tıt. Çit. Evet. Çitimizi de yapalım şöyle. Böyle çok uzun oldu la. Ama şemsiye dediğin uzun olur. Ee, bize ne lazım? Kırmızıdan bir de beyazdan lazımdı galiba. Değil mi? Beyaz boyalı kil değil, kar. Siz bir gidin ya. Bir dakika, meşe de lazım olabilir. Şimdicik. Şimdicik ne vardı? Evet. Etrafını bununla kapamak vardı ama. Tıt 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 tıt.
Bunların hepsi beyaz olmayacak tabii ki. E, aralara kırmızı yerleştirebilirim. Hangi aralara yerleştirelim? Şuralar full kırmızı olsun bir kere, bir dakika. Çok mu saçma oldu? Evet, çok saçma oldu. Şurası da beyaz olsun. Biraz şekil deniyorum. Benzedi. <laughs> Hafiften benzedi. Değişik şeyler yapmaya çalışıyorum şu an. Şezlongumuz olsun. Suyla ilgili bir şey yapabiliyor muyuz burada? Merak ediyorum. Hmm, bir dakika. Bir dakika. O suyu nasıl çekebilirim? Ee, bunu da kapatsam. Bunu da kapatsam çok uzak oldu burası da ya. Başka ne yapılabilir ki yaz temalı? Aklıma da bir şey gelmiyor şu an ha. Sen o kadar yap yap yap. Kal böyle. Ha, bu da denizimiz. Denizimiz olsun diyelim. Göm, göm oraya suyu. Heh. Mis. Havuzumuzu yaptık. Havuzdan sonra ne yapılabilir yaz olarak? Yaz olarak hiçbir fikrim yok şu an. Evet. <laughs> Harika. Harika. Hmm. Şuraları da yapalım ki böyle şey olsun. Çünkü aklıma bir şey gelene kadar en iyisi şezlonglarla, mezlonglarla insanları kandırmak en iyisi olsa gerek. Ee, burayı da mı çit, çit yapsam lan? Bunu da atlamak için kullanırsınız. Yanlışlıkla bir şeyler kırdım yine ama. Tamam. Bu niye havada duruyor? Biri bana söyleyebilir mi? Neyse sen havada dur, tamam. Sen havada dur. Gözünü seveyim, havada dur sen. Orada değil ya. Aynen. Aynen aynen. Buraya bir tane daha mı yapsaydım lan? Buraya bir tane daha hemen bir tane çaksam mı? Çakamıyorum. Sorun bende. Sorun kimsede değil, bende. Hadi ama. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Mavi beyaz iyi olurdu. Mavi beyaz değil mi? Mavi beyaz çok iyi olurdu. Mavi beyaz çok iyi olurdu. Ama yapabilseydim. Beyazlatacağımız yerler olacak. Köşesi. Köşesi. Köşesi iyi olur. Köşesi iyi olur ve ortası da çok iyi olur bence. Ama çok saçma oldu. Çok saçma oldu gerçekten. Lanet olsun. Lanet olsun, bitiyor. Aklıma da bir şey gelmedi başka. Neyse. Bakalım millet yaz temalı olarak ne yapmış? Oo.
Bu ne şey mi? E, aqua park yapmayı denemiş ama buna poop veriyorum. Yani what the fuck yazmış zaten herif. Doğal olaraktan Eliza Kelly. Abi benim yaptığımı düşünmüş bu da biraz biraz. Aa ulan voleybol şeyini unuttum ben ya. Aklıma gelmedi. Neyse diğer bölümlerde <laughs> umarım aklıma gelir. Güzel, okey. Düşünce bakımından ok veriyorum. Ee, bu nedir? Bu nedir la? Süper poop verdim. Anlamadığım için verdim. Anlayanlar... Aa burada şey varmış. Tamam, poop verdim. Verebildim mi? Veremedim. Bu ne abi? Yazdan anladığım bu mu senin yani? Sadece su mu? İnsanlar falan koymuş. Aa keşke insanlar koysaymış. <laughs> Ay sak. <laughs> Ah mahvettim yazmış herif zaten. Ona güldüm. Senin yazdan anladığın bu mu? Güzelmiş. Ee, süper poop verdim. Bu da benim yazdan anladığım. Umarım anlamışsınızdır. Anlamışlardır umarım. <laughs> Ee, güzel bir şeyler verin ya. İlk üçe gireyim, başka bir şey istemiyorum zaten. Ba, bu adam da benim düşündüğümü düşünmüş. Ama şey bunlar halı yapmış. Aferin lan. Halıyı ben de düşünmedim bak. Halı yapmış. Onun için okey vereceğim. Düşünce yönünden iyi. Ee, sen ne yapmışsın? <laughs> Köylüler diyor ki bitch do you like pussy? Namcık sever misin diye bir şey yazmış. <laughs> Gerçekten çok güzel şey anlayışları var. Bu arada dördüncü oldum arkadaşlar. <laughs> Ulan ya. Bu da hak etti mi derseniz hak etti mi bilmiyorum ama. Neyse e, <clears throat> ses çok fazla oldu büyük ihtimal videoda. Ben üçüncü kısma geçeyim. E, üçüncü kısmına bakalım bize e, ne gelecek. Hemen bakalım. Bakalım karşımıza ne gelecek. Herkes zıplıyor. Herkes çok eğlenceli. Çok telaşlı herkes. G G yazdı herif. G G yazdı. Canon. Canon ne lan? Canon var benim şey. Ee, Canon var. Olmuyor mu? <laughs> Fotoğraf makinesi. Canon nasıl yapabilirim ben ya? Aslında hmm, bir düşünelim, bir düşünelim. Yardım etseniz şu an çok iyi olacak ama nasıl yardım edeceğinizi bilmiyorum. Ha, top. Evet, top nasıl yapabiliriz? Hmm, güzel. Güzel. Ben buraya o zaman şey yapayım. Ee, cidden yapacak bir şey bulamıyorum şu an. Yardımcı olursanız. Telefonla arayın şu an. Şu an beni. Ama dur ya, kafama göre bir şey gireceğiz artık. Ee, şey yapabiliriz. Ee, meşe ağacımız nerede bizim meşemiz? Mega, mega değil meşe. Meşe. Meşe güzel. Meşe bu. Ya siz bir gidin arkadaşım. Siz bir işimize yaramıyorsunuz. Bir dakika sakin olun.
Ee, daha sonra meşe ağacı basamağımız lazım olacak şimdilik. Hemen yapalım. Evet. Eski çağa ait bir şey yapmayı planlıyorum. Ee, olursa eğer. Eğer olursa diye düşünüyorum. Şunu yapalım. Bundan sonra basamağı yukarı koyamıyor muyum? Heh, koydum, güzel. Güzel. Bir tane öyle koyduk. E, eşya çerçevesi gerekebilir. Ama eşya yazınca olmuyor galiba. Evet. Eşya çerçevesi de e, şuraya bir koyalım. Oraya ne koyabiliriz? Şu anlık e, bir şeyler koyacak bir şey buluruz daha sonra. E, alt kısmı şöyle yapalım. Buralar şey hmm, ayağı olacak diye düşünüyorum. Evet. Daha sonra ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? E, buranın üstüne bir meşe ağacı daha koyarsam hmm, önlerde onu tutacak bir şey lazım. Burada basamak mıydı o? Meşe yazınca çıkar. E, meşe odun merdiveni, evet. Merdivenle tutturmamız gerekiyor. Bu merdiveni böyle yaslayıp daha ne vardı? Bir şey kullanabilecek bir şeyler lazım bana. Bana kullanabilecek bir şeyler lazım. Aa, örs. Örs çok güzel durur lan burada. İstediğim gibi olursa. Ha. Bak fena durmadı. Bak harbi diyorum fena durmadı bak örs olayı. Örs olayı fena durmasa da ben bunu neyle yapabilirim? Ee, gri değil mi? Gri güzel durur. Gri yün. Bakalım gri yün güzel duracak, evet. Bunu nasıl attırabiliriz? Evet. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Yanı, yanın yan tarafta olacak büyük ihtimal. Şuradan ben başlayayım şöyle yapmaya. İçinden geçiyormuş gibi, değil mi? Oo, içinden geçiyormuş gibi güzel gözükecek. Ee, biraz daha uzun mu olsun? Aynen. Aynen. Böyle mi iyi? Yok. Böyle çok kısa oldu. Böyle, böyle biraz daha uzun oldu. Daha sonra ne yapabiliriz? Ee, plaka, e, plaka bulalım. Hemen üstüne koyacak. Ki çalışıyormuş görüntüsü mü versin? Ne yapsın? Ha? <laughs> Evet. Bir şeyler atacakmış gibi duruyor ha, değil mi? Arka tarafı da şöyle çevirsek. Hmm. Ben şurayı kapatayım ya. Çok saçma duracak. Hmm, bu sefer öbür tarafı böyle kaldı. Evet. Güzelmiş. Güzelmiş. Ne yapsak orayı da? Orayı da yapayım böyle. Ha? Ne olacak ki aynı şeyi? Aynı şeyi yapayım buradan. Tamam, oradan da görünüşü böyle. Buradan da görünüşü böyle. Buna bir tane de düğme ekledik mi arkadaşlar? Bir tane de düğme ekleyelim bakalım ne olacak. Tam buraya mı? Oo. Harbi güzel ha. Güzel, güzel atılır gibi duruyor şu an. Böyle buranın arasındaki fark ne?
Burayı, buranın arasındaki fark çok. Şu an <laughs> şu an, e, şey yapamam herhalde. Açıklayamam. Ama sanki iyi durdu be. Ha? E, eşya çerçevesine ne koyulabilir? Ne koyulabilir lan? Güzel gözüksün diye. Kılıç şeyi mi koysam? Yok, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ee, savaş, savaşla ilgili bir şey yok mu? Bir şey koyulmaz mı? Balık mı koyacağım? Niye ben onları öyle yaptım ki? Aa, burada koyulacak bir şey gözükmüyor galiba. Ya da benim aklıma gelmiyor şu an şey olduğu için. E, kısıtlı zaman olduğu için. Ama temel olarak yapacağım iş bu yönde. Ee, aa, ateş, ateş yok mu ateş? Ateş çabuk, ateş yok mu ateş? Ateş yapabilir miyim ateş topuyla? Bir şey yapamıyorum ateş topuyla. Ateşle yapılmaz ki zaten bu. Neyse. <laughs> Neyse. Aa, ilk benimki. İlk benimki göz-, gözüküyor. Lan ilk benimki niye gösterdi be? İlk benimkini gösterdi lan. Şimdi çıta, çıta nasıl olacak? Bilmiyorum. Süper pup veriyorum ben buna. Pek bir şey anlamadım. Keşke yaksaymışım biraz ya, değil mi? Ama vaktim kalmadı. Anlamadım sonrası. Ee, ilk benimkini göstermeseydi güzel olacaktı ya. Çıta, çıta şimdi bakalım çıta neye göre şekillenecek? Çıta bana göre şekillenirse iyi olabilir. Ah, laga girdik. Çok güzel. Çok güzel. Ee, sen nesin bakalım? Benden güzel değildir umarım. Ee, beğenmedim. Beğenmedim yani. Yorumlarda belirtin. Eğer haksız puanlar veriyorsam bunu söyleyin. Ki haksız puan verdiğimi düşünmüyorum. Çok kötüler ya. Yani pro, pro bir oyuncu olduğum için harikayım biliyorum. Lanet olsun. Ee, bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Aa, çok iyi. Ama nasıl yaptın? Ben bunu oylama veremedim galiba. Veremedim. Ha, buna mı verdim yanlışlıkla puanı? Ulan çok lag oluyor şu an. Kim internetimi kullanıyor? Annem mi babam mı? Kim kullanıyor internetimi? Yalnız hepsine süper pup veriyorum galiba. Bu ne? He, oradan o, bunu mu vuruyorsun? Ha, ortada bunun bir şey olması iyi olmuş. Ben bunları hiç bilmiyorum ya. Birisi söylerse çok iyi olur. Şu patlama olayını falan hiç bilmediğim şeyler. Nasıl yapılıyor? Ateş de kullanmadım daha. Öğreniriz umarım. Ee, yine pup verdim. Ben hepsine pup veriyorum nedense. Ama bak bu fena değil. Bu ok veriyorum ben buna. Yapacak bir şey yok. Aslında çok da güzel değilmiş.
Ya şunu ben de yapsaydım keşke. Bu da çok şey olmuş. Çok dar olmuş. Çok acayip olmuş. Pup. Böyle çok beni mest eden bir şey olmadı. Yedi mi? Bak ilk olduğum için öyle oldu ha. Değilmişim. Çok çok şükür. Ee, daha sonra ya, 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 yapmış bulunmaktayız. Ee, gördüğünüz gibi şimdi çok rahat gözükmüyor düğme gördüğünüz gibi. Ee, taş taşla taş düğme.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben, ben. At kafası.